Ey yar, ceylan gözlü yar, ceylan bakışlı yar, papatya çiçeğine benzer, öyle güzel, öyle sade, öyle içten, öyle samimi ve sıcacık, minik serçe gibi sevimli, beyaz güvercin kadar masum. İlk bakınca başladı tarifsiz bir sıcaklık. Ne söndürebiliyorum, ne de korlayabiliyorum. Arzu halim yeni değil ki, bahanelerle yaşıyorum. Ey yar, papatya çiçeği yar, ceylan gözlü yar, ceylan bakışlı yar. Söyler misin, beni kötü mü sandın sen? Söyler misin, günah mı işliyorum ben?